Çok güzel bir sürpriz yumurtam var. Kocaman ve kıpkırmızı. Acaba ben bunu nereye saklasam, nereye saklasam? Ben bunu saklayayım. Benim biraz işim var. O işlerimi halledip hemen bu yumurtamı geri almam lazım yerinden. Hmm, şurası güzel. Ben yumurtamı buraya saklayayım en iyisi. Şöyle saklayayım. Hı. Kimse de bulamasın oradan. Çok güzel. Ben şimdi işlerimi halledeyim. Hemen geleyim. Ay çocuklar, yumurtamı bulamıyorum. Sürpriz yumurtamı saklamıştım burada bir yere ama şu an yok. İşlerimi hallettim, geldim. Yumurtamı yerinde bulamıyorum. Nerede acaba bu yumurta? Ay ne yapsam, nereye sakladım ya ben bu yumurtayı? Kim yardım edecek bana? Ah, burada bir Hulk var. Hulk, Hulk bakar mısın bana? Yumurtamı bulamıyorum. Benim kırmızı bir tane yumurtam vardı. Onu bulabilir misin acaba benim için? Lütfen, o benim için çok önemli. İçinde bir sürü oyuncak vardı o yumurtanın. Ama şu anda bulamıyorum. Nerede acaba bu sürpriz yumurtamız? Ben bulamadığım için şu anda bana Hulk yardım ediyor. O çok güçlü ve çok akıllı. Hemen bulabilir buradaki kırmızı yumurtamı. Ah, nerelerde acaba? Ben de arayayım bir yandan. Beraber arayalım. Bulamıyorum. Nerede acaba yumurtamız? Nerede? Nerede? Bulabildin mi? Sen de mi bulamıyorsun Hulk? Ay ne kadar zor bir yere saklamışım ki Hulk da bulamıyor. Nerede acaba bu yumurtamız? Şu taşın oralara bakalım mı? Ay bakayım, buradaki taş buralarda yok. Şu ağacın içine bakalım. Burada da yok. Şuraları da arayalım. Ah Hulk, nerede bu yumurta? Yoksa başka birisi mi aldı bizim yumurtamızı? Nerede bizim yumurtamız? Nerede? Buldun mu Hulk?
Hayır.
Nerede acaba bizim yumurtamız ya? Kocaman kırmızı yumurtamız kayboldu arkadaşlar. Bir türlü bulamıyoruz. Başka birisi mi aldı acaba bizim yumurtamızı? Ah, nerede yumurtamız? Nerede? Hulk, bulabildin mi benim yumurtamı? Ay, çok yaklaştık sanki. Nereye gidiyorsun? Ay Hulk. Nereye kayboldun Hulk? Gel buraya. Bence de sen bulabilirsin. Sen çok güçlüsün.
Bakayım. Göremiyorum ben orada kırmızı bir şey. Benim yumurtam olabilir mi? Bakayım. Ay düştü. Ağacı sallayınca düştü. Hulk o kadar güçlü ki kocaman ağacı salladı ve yumurtamı düşürdü. Buldu yumurtamı. Çok teşekkür ederim. İçi oyuncak dolu yumurtamı sonunda buldun Hulk. Hadi beraber açalım. Evet. Otur bakalım içinde neler varmış yumurtamızın. Açtık yumurtamızı. Şimdi içinden neler çıkacak acaba? Ay bir tane çok güzel bir Hot Wheels arabamız çıkmış. Hangi renk? Mavi. Hem de mavi bir Hot Wheels'ımız çıktı. Aa, içinden bir tane de yüzüğümüz çıktı bakın buradan. Sen bu yüzüğü takarsın. Ay motosiklet de varmış içinde, bakar mısınız? İçinden çok güzel bir de motosiklet çıkmış. Aa, aa sen miydin Mete? Bizim Hulk Metehan çıktı ya. <laughs> Çok şaşırdım. Anneciğim çok güzel oyuncaklar çıktı bu sürpriz yumurtanın içinden, değil mi? Aa bakayım burada ne var? Çok güzel bir saat çıkmış. Pembe bir saat çıkmış yumurtamızın içinden. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Yumurtanın içinden çıkan arabayı mı kaybettin? Ne oldu? Arabamız kaybolmuş. Nerede bu araba? Aa, mavi arabamız kayboldu yine çocuklar, bulamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bu çimenlerin içinde olabilir mi acaba? Bence burada. Metehan bu çimenlerin içine <laughs> saklamışsın. Sen bu çimenlerin içine saklamışsın arabamızı. <laughs> Diğer oyuncaklarımız nerede? Bir tane de saatimiz vardı, motosikletimiz vardı. Bakayım. Onları da saklayalım istersen. Arabamız kaybolmuş. Bence saatimizi, yüzüğümüzü, motosikletimizi de kaybedelim çimenlerle. Kaybolsun onlar.